Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yeni fotolar ve yeni bir haberle geldim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in Karan adında bir bebekleri var. Onların babasına veya annesine benzemesi her zaman konu olmuştur. Kimileri babasına, kimileri de annesine benzetiyor. İlk gördüğünüz bu resimde de gözleri, bebeğin gözleri hem annesine hem babasına çok benziyor. Sizce Karan bebek en çok annesine mi babasına mı çekmiş? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, hoşça kalın. Bir diğer videoda görüşünceye dek.